Sonbaharın belki de son akşamı. Kıyıma vurmuş yalnızlık. Kendimi dinliyorum kendimden habersiz. Üzerimde yerli yersiz şiddete meyilli hırçınlık. Her yanımda çaresizlik mesken tutmuş. Kimseler görmüyor. Bağırıyorum duymuyor. Herkesi sarmış bir körlük sağırlık. Barışçıl bir mücadele içindeyim. Kavgalar bitmiyor. Bırak peşimi dargınlık. Bunun adı vefasızlık değil, ihmalkarlık değil, resmen kansızlık. Bilmem ne anlatayım, her şey görülüyor zaten. Binlerce dostun içine işlemiş arsızlık. Bütün duygularım sömürülüyor. Yalanlar içinde yalan, bitmiyor yolsuzluk. Ben dışında herkes haklı, benim içimde neler saklı. Bırak peşimi haksızlık. Dün içinde bugünüm, bugünümde yarınım, yarınımda yarınlarım. Tüm fikirlerimde bağdaş kurmuş kararsızlık. Atsam atamayacağım, satsam satamayacağım dertlerim. Üzerime ölü toprağa atılmış, bedenimde bir cansızlık. Çekip gitsem her şeyden, herkesten uzağa, düşmesem mi artık bu tuzağa? Bunun adı olur mu vicdansızlık? Sonbaharın son akşamı, bırak peşimi yalnızlık. Düş peşimden yalnızlık. Bırak, bırak beni yalnızlık. Bırak.